Arkadaşlar bugün sizler birlikte azıcık Brookhaven'a yeni gelen güncellemeleri araştıralım. Arkadaşlar ben uzun zamandır video atamıyorum. 2-3 konu aldı. Hemen kısa bir özetle geçeyim. Konuyu bahsedeyim. Arkadaşlar ben bir tane oyun yüklüyordum. O yüzden alanım fazla oyun yüklemişim. Bir tanesini silmem lazımdı. Bir tanesini sildim. Onun yanında Roblox silmişim. Özür dilerim. Tekrardan alacağız zaten. Üzülmeyin. Şimdi arkadaşlar ilk başlayalım. İsterseniz bu şu alt ve üst ve saçımın kodunu isterseniz onu da veririm. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir tane diyeceğim şey var. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın. Böyle eşyalar yerinden arkadaşlar ilk önce şu bütün silahlar var ya. Şuraya tıklıyoruz. Bu silaha giriyoruz. Şurada ayarlar yeri var. Bakın. Sonra burada yeni silahlar gelmiş. Bu silah gelmiş arkadaşlar. İsterseniz üstüne böyle tüfek koyabiliyoruz. Işık koyabiliyoruz. Böyle erkekler için güzel bir silah. Sonra arkadaşlar bir tane böyle silah var. Ama bu vardı zaten. Sonra arkadaşlar böyle bir silah var. Çok güzel bu. Bir tane böyle silah var arkadaşlar. Bu da çok güzel. İsteyenler gelip kullanabilir. Bu da çok güzel bir silah. Hemen arkadaşlar ben bu silahlar çok iyi yani. Kullanmak isteyen kullanabilir. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu silahları kızlar için yapmışlar. Bu silahları ben böyle daha tatlı kodlarla kullanırım. Size de o kodları isterseniz veririm. Böyle arkadaşlar. Şimdi başka bir tane araca gelelim. Yeni bir tane araç gelmiş. Onu yapalım. Şimdi arkadaşlar burada bir yerdeydi o aracımız. Ha, arkadaşlar böyle bir araç böyle değiştirebiliyoruz. Ne oluyor acaba şuradan? Anlayamadım ama bir şey olmuyor sana. Sonra arkadaşlar burada para şeyimiz var. Buradan kapı açılıyor sanırım. Kapı açılıyor olabilir ama açılmıyor arkadaşlar. Böyle bir araç oluyor arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle benim yanıma. Binemedim. İçinde para var arkadaşlar. Böyle bir aracımız. Şöyle göstereyim.
Binemedim. Böyle arkadaşlar bir tane mühürlü araç oluyor bu. Mühürlü bir aracımız. Binemiyorum. Neden binemiyorum bilmiyorum. Kız binmiş. Arkadaşlar o yüzden mühürlü aracımızı hemen çıkartıp binelim. Böyle arkadaşlar çok iyi. Böyle arkadaşlar şimdi bir de istasyona gidelim şu mühürlü araçla göstereceğim. Benzin istasyonu en güzel oyuna yüklemelerden biri olabilir bu. Şimdi arkadaşlar ilk benzin istasyonuna gidelim. Benzin istasyonunda göstereceğim şeyler var size. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz ya. En önemli şeyi benzin istasyonunda yaptılar. Şuraya bir tane market koymuşlar. Çünkü arkadaşlar yani benzin istasyonunda market olması lazım. Şöyle arkadaşlar istasyonda çikolatalar var. Böyle yerler var. Böyle arkadaşlar. Böyle tabelalar var. Sonra burada kurabiye var. Sonra böyle şeyler var. Sosis şeyler var. Arkadaşlar her güzel şeyin bir sonu vardır. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.